Herkese merhaba. Piyasalarda gerçekten kritik bir iki gün yaşayacağız. Nasdaq ve S&P'de çok önemli bir noktadayız ve tam bu önemli noktada çok kritik veriler açıklanacak. Hem ekonomik veriler hem de bilançolar Nasdaq ve S&P'de net olarak günümüzü belli edecektir diye düşünüyorum. Öncelikle yaklaşık 2 haftadır güzel bir yükseliş trendindeyiz. Bir dipten geri dönüş izlenimi var. Ama artık bu saatten sonra hem bugün yarın açıklanacak bilançolar hem de makroekonomik veriler piyasada yükselişin ne kadar kalıcı olduğunu bizlere gösterecek. Özellikle tarife konusunda bir sessizlik sağlanmışken piyasaların odağında daha çok bu veriler olacağını düşünüyorum. O yüzden sizlere biraz bugün beklentilerimi paylaşacağım. Öncelikle makroya bakalım. 30 Nisan günü neredeyse 3 tane verinin böyle arka arkaya geldiği bir gün olacak. Öncelikle ADP tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Beklenti 114 bin kişi. Geçen ay 155 bin kişi civarındaydı. Dolayısıyla yani piyasa istihdamda bir soğuma bekliyor. Bu Fed tarafında faiz indirim beklentilerini güçlendirebilir. Daha az ve daha çok gelmesine göre tabii ki beklentiler değişebilir ama aynı anda hani saat farkıyla gelecek veri çok fazla volatil bir piyasa oluşturacaktır diye düşünüyorum. Çünkü hemen ondan sonra gayri safi yurt içi hasıla verisi var. Burada da beklenti %0.2. Amerika ekonomisi biliyorsunuz şu anda çok iyi bir performans göstermiyor. Ama açıklanacak veriler ekonomik durgunluk endişelerini de arttırabilir. Açıklanacak rakamlar tahvil ve dolar piyasasında özellikle sert hareketler bakabilir. Bu anlamda da önemli olacak tekrardan. Ve yine saat 17'de arkadaşlar bu sefer Fed'in en azından en çok takip ettiği çekirdek PCE verisi açıklanacak. Yani enflasyondan bahsediyoruz. Yıllık bazda %2.6 gibi beklenti var. Aylık bazda %0.1. Enflasyon genel olarak düşüş eğiliminde. Eğer veri beklentiler doğrultusunda gelirse ya da altında gelirse ben biraz daha altında gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü aktiviteler bir miktar ilk çeyrekte azalma eğilimindeydi. Fed'in sıkı para politikasını daha yumuşak hale getirme ihtimali artar. Şimdi bunlar makroekonomik tarafta beklentilerimiz. Buradan Microsoft'a geçelim. Microsoft bilançosu açıklanacak yine bugün. Bilanço tarafında beklentiler biraz karışık. Şirketin 80 milyar dolar civarında bir yapay zeka ve veri merkezi yatırımları vardı. Ve hatırlarsanız son bilanço döneminde yatırımcılar olarak sorgulamaya başladık. Yani bu kadar yatırım yapıyorsunuz ama karşılığını alabiliyor musunuz? Soru işaretleri hala devam ediyor. Azure tarafında büyüme sürüyor ama marjlar baskı altında. Özellikle OpenAI ile Microsoft'un bu anlaşmasının gevşemesi de uzun vadeli bir rekabet riski olarak ortaya çıkabilir. Microsoft, yani piyasa Microsoft'tan %10 civarında bir gelir artışı bekliyor ama asıl bence piyasanın bakacağı bu dev yatırımların geri dönüşü olacak diye düşünüyorum. Ben de en azından Microsoft tarafında burada olacağım.
Dün bir miktarda risk alarak Microsoft yatırımı defansif hisselerden bir tanesi kendi portföyüme ekleme yaptım. Meta için daha pozitif bir tablo olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Facebook, Instagram, WhatsApp gibi platformlardaki aktif kullanıcı sayısı 3.3 milyarı geçmiş durumda. Reklam gelirleri güçlü şirketin, marjlar yüksek. Hala tabii Reality Labs geçen dönemde de anlatmıştım, zarar ediyor ama yatırımcılar şu an bence takılmaması lazım buna. Meta'dan çift, yani bu çeyrekte çift haneli FAVÖK ve net kar büyümesi bekleniyor. Dolayısıyla bizim gözümüz bu kullanıcı artışının devam edip etmeyeceği yönünde olacak. Amazon'a geçtiğimizde ise Amazon son çeyrekte karlılık anlamında en dikkat çekici şirket bana kalırsa. Özellikle Amazon Web Services tarafından marjlar toparlandı, e-ticaret hacmi genişledi ve net kar %78 civarında büyüdü. Bu da çeyrekte %8 civarı gelir, %50 civarı kar artışı demek, yani beklenti olarak. Şirketin kendi verdiği aslında, yani sitesinden baktığı açıklamalara baktığınızda piyasanın biraz altında ama Amazon temkinli davranan bir şirket diğerlerine göre. Dolayısıyla çok beklentilerin altında gelirse de piyasada Amazon bir satışa uğrayabilir diye düşünüyorum. Şimdi Apple tarafında ise biraz daha denge bir hakim. Şirket biliyorsunuz büyük ölçüde hala iPhone satışlarına bağımlı. Tarife endişelerinden dolayı maliyetlerini atma ihtimali var. Son çeyrekte gelirlerin %55'i iPhone civarından geliyordu. Dolayısıyla bu konuda büyüme sınırlı, rakipler çok fazla. Bu çeyrekte de %3-4 civarında bir gelir artışı bekleniyor. Enflasyon, özellikle Çin ile artan gümrük baskıları Apple için önemli risk faktörleri. Diğer yandan hizmet segmentinde yüksek marjlar var. Apple'ın karını uzun sürede bunlar destekledi diyebiliriz. Yani bu şirketlerle ilgili aslında genel beklentilerim bu şekilde. Ve piyasaları özellikle Nasdaq ve S&P'de bence önümüzdeki iki gün net olarak belirleyici olacaktır. Eğer iyi bilançolar, iyi veriler gelirse ben 9 özellikle yani S&P endeksi olarak baktığımızda, Nasdaq olarak baktığımızda da 50 günlük hareketli ortalamanın çok hızlı aşılacağını düşünüyorum. 20 binleri görme ihtimalimiz olur Nasdaq'ta, S&P'de de 5600'lerin üzerine atmaya çalışacaktır piyasa diye düşünüyorum. Şimdi buradan Bitcoin'e geçelim. Bitcoin'de sene başından beri takip ettiğim bir trend vardı. Bu trend kırıldıktan sonra da bir miktar alım yaptım. Ama genel olarak 95 binler geçilirse, yani açıklanacak veriler Amerika'da bilanço, Nasdaq'ın gidişatı Bitcoin'le ilgili de belirleyici olacaktır diye düşünüyorum. Buralar aşılırsa Bitcoin'de 95 bin üzerinde kalıcılık sağlayabilirsek orada da ben olumlu bir piyasa olacağını bekliyorum. Özellikle yani bir önceki o 110 bin ATH seviyelerini zorlayacağımızı düşünüyorum. Özellikle son haftalarda Amerika-Çin tarifelerindeki bu işte tarifeler gevşetilecek beklentisi 95 binlerin dibine kadar bizi getirdi. Bu yükselişte tabii ki iyimserlik dalgası da var, kar realizasyonları da var ama bence en dikkat çekici gelişme son haftalardaki ETF'lere giriş. ETF'lere bir günde 1,5 milyar dolarlık net bir giriş yapıldı. Bu da yani kurumsal talebin bir miktarda olsa geri döndüğüne dair bir noktada bir işaret. Kar gerçekleşmeleri olarak baktığımızda on-chain'e uzun süredir bakmıyorduk. Saatlik bazda 139 milyon dolarlık bir kar var. Bu da genel olarak aslında hani normun %17-20 üzerinde. Bu seviyelerde kalıcılık piyasanın bu satış baskısını absorbe etmesi gerekiyor. Çünkü bu karlılık demek şu demek, fiyat 95 binlere gelince bir miktar yatırımcı kar satışları yapıyor. Karda aslında biraz da bunun baskısını görüyoruz. Özellikle SOPR grafiğine baktığımızda son alıcılar artık karda olduğu için satış yapmaya başladı. Yani 95 binleri buralarda aşamamızdaki sebep bu yüzden. Özellikle bir süre düşüş trendinden sonra fiyatlar yukarı hareket etmeye devam ettiğinde ve boğa başlangıç dönemlerinde çok oluyor bu. Altını çizeyim, boğa başlangıç dönemlerinde genellikle bu satışı görüyoruz. Türev piyasalarda da özellikle son dönemde %15-16 civarında Mart'tan beri bir artan bir oran var. Kaldıraçlar yükseliyor. Fonlama oranları artıyor. Bu da piyasa genelinde aslında short pozisyonlar yoğunlaştı. Özellikle bu seviyelere gelince. Bu yapı eğer fiyat yükselirse, yani 95 bin üzerinde kalırsak short squeeze ihtimalini arttırıyor. Dolayısıyla orada da short'ta kalan arkadaşları uyarmış olalım. Yani hem ekonomik veriler hem de açıklanacak bir veriler, bilançolar hem Amerika piyasalarının biraz gidişatını hem de Bitcoin'de gidişatı belirleyecektir diye düşünüyorum. Ben de sizlere olabildiğince düşüncelerimi paylaşmaya çalıştım. Herkese hayırlı bir hafta diyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.